Merhabalar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Evet, Hisar Mahallesi'nde size çok lüks bir villa tanıtmaya geldik. 4+1 villamız, havuzlu, tam müstakil, 350 metrekare arsası var. Arsanın ziyadesinde içinde kamelyaları var, bir süs havuzu var. Peyzaj alanlarımız sağlı sollu ve arkada var. Ön tarafta sadece betonarme alan var havuzun olduğu yerde. Burası otopark girişimiz. Villamız toplamda 200 metrekare kullanım alanına sahip. Bu net kullanım alanı. Alt kat 100 metre, üst kat 100 metre gibi düşünebilirsiniz. Evet, şimdi villamızın havuz kısmını burada gördük. Hemen orada bir de kamelyamız var. Yemek yemek için falan oturmak için burada rahatlıkla kullanabiliyorsunuz bunu. Onun dışında hemen burada bir barbekümüz var. Yanında bir de mutfak tezgahı var. Bu tezgahta da el yıkamayı falan mutfağın içine girmeden sağlayabilirsiniz. Evet, dediğimiz gibi bir süs havuzumuz vardı. Bu süs havuzu, şurada bir su yolu var. Böyle devam ederek o süs havuzuna doğru gidiyor. Onu size Emre biraz daha detaylı çeksin. Evet, bu yolu kullanarak su güzel bir görüntü oluşturuyor orada. Şu an biz bunu çalıştırmadık. Ama gelip baktığınızda size daha detaylı bilgiler verebiliriz burayla alakalı. Kendinizi böyle köyünüzde eskiden oturduğunuzda dereler geçerdi. Onların yanında gibi düşünün. Size öyle bir hava katmak istedik. Evet, villamızın girişi burası. Hemen devam edeceğiz villamızın girişine. Evet, villamızın girişinde güzel bir merdiven karşılıyor bizi. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Çok şık bir merdiven oluşmuş. Hemen burada ayakkabılık vestiyerimiz ve alt kattaki tuvaletimiz mevcut. Ben size şöyle kapıyı kapatayım. Emre de size detayları biraz daha net olarak çeksin, göstersin. Güzel fayanslar kullanılmış, farklı fayanslar kullanılmış. Evet, böyle bir koridor oluşturulmuş. Her taraf değerlendirilmiş. Ayakkabılık vestiyerin dışında bir de merdiven altındaki şu bölmeleri görüyorsunuz. Oraya da böyle fazla malzemelerinizi koyabilirsiniz. Akıllı sistemli bir villa. Onu da söyleyelim. Evet, hemen merdivenin bu tarafında böyle botanik bir bahçe oluşturulmuş yapay çiçeklerle. O da güzel bir görüntü katmış. Siz tabii daha farklı bir şekilde getirebilirsiniz. Evet, burada ilk salon mutfak alanından başlayalım. Evet, salon mutfağımız yaklaşık 60 metrekareye yakın bir salon mutfak alanımız var. Gerçekten oldukça büyük. Çok ferah, çok cam var evde. Ve kullanılan renkler evin içini iyice ferahlaştırmış. Ağırlıkla beyaz detaylar var. Dış cephemizde taş detaylarımız var. Gri taşlarımız var. Yani antrasit ve beyaz ağırlıklı bir villa olmuş. Öyle diyebiliriz. Mutfak dolaplarından tutun, duvar boyaları, tavanlar hepsi beyaz. Sadece yer seramiklerimiz gri, açık.
Açık renkli onlar da, öyle çok şey değil, koyu değil. Mutfak tezgahımızda yine çimstone bir tezgah kullanılmış. Bayağı maliyetli bir malzeme bildiğiniz gibi. Evet, uzun zamandır biz de video YouTube'a küçük Reels videoları atabiliyorduk. Çünkü işlerimiz çok yoğundu bu süreç içinde. Onun için de kusura bakmayın, ara verdik ama bundan sonra tam gaz devam. Her gün bizim videolarımızı göreceksiniz. Evet, buradan çıkalım şimdi. Alt kattaki yatak odamıza geçiyoruz. Evet, alt kattaki yatak odamız oldukça büyük. Yaklaşık 18 metrekarelik bir odamız var burada. Çok geniş. Yatağımız buraya geliyor. Dolabımız tam karşıya. Bir de içinde bir ebeveyn banyomuz var. Onu da size çekelim. Bütün banyolarımız aynı. Seramikler kullanılmış. Farklı aynalar var. Üst kattaki banyolarda göreceksiniz. Ama gerçekten malzemesi çok güzel. Arsası çok güzel buranın. Bulunduğu konum itibariyle yüksek bir yerde. Didim'in yüksek yerlerinden biri Hisar Mahallesi. Üst katlarda ufak tefek deniz manzarasını görebiliyoruz. Deniz manzaralı demiyorum. Sadece görebiliyoruz uzakta. Denize mesafemiz yaklaşık Mavişehir sahiline 2 kilometre, Altınkum sahiline 4 kilometre uzaklıktayız. Evet, onu da söylemiş olduk. Evet, şimdi üst kata doğru çıkalım. Merdivenlerin detaylarını görüyorsunuz. Çok güzel mermerler kullanılmış gerçekten. Siyah biliyorum çünkü biz kendimiz de inşaat yaptığımız için biliyoruz. Bunlar gerçekten maliyetli malzemeler. Yani evin hiçbir malzemesi kötü diyemeyiz. Açık yüreklilikle onu da söyleyelim. Evet, villamızın fiyatından da bahsedelim size. Çok uzatmadan 10 milyon TL. Bölge fiyatı olarak gerçekten çok uygun. 350 metre arsa bu bölgede, normalde bu arsamız 2 villalık bir arsa. Yani bitişik nizamlı 2 villa yapabiliyorduk. Ortalama 4,5 milyona bu arsayı alabilirsiniz. Normal gelip alsanız 4,5 milyon. Böyle bir evin maliyeti de şu an ortalama gerçekten, yani samimi şekilde söylüyorum, 3,5 milyonu bulur. Yani ortalama 8 milyon toplam gideriniz olacak. Bu 8 milyon da 2 milyonu kar gibi düşünebilirsiniz. O da müteahhitin hakkıdır bence. Evet, burada güzel bir aydınlanma penceremiz var. Önünde de böyle güzel galeri boşluğu tam merdivenin üst tarafına doğru geliyor. Evet, ortak kullanım banyomuza bakalım. Burada da dolaplarımız da var içinde. Çamaşır makinesinin ve termosifonun geleceği. Bir de böyle duşumuz var. Duşumuzun önünde filmli bir camımız. Gördüğünüz gibi yine aynalarımızın hepsi ledli. Böyle çanaklar kullanılmış. Motif. Eski tarz çanaklar. Bunlar da artık çok moda oldu. Çoğu villada artık görebiliyoruz bunlarda.
Evet, üst kattaki en büyük yatak odamız, yani ebeveyn odamız burası. Gerçekten çok büyük bir oda, yaklaşık 30 metrekareye yakın bir odamız var burada. Yatağın geleceği yer orasıydı. Dolap buraya koyabilirsiniz. Burada yine kendine ait bir ebeveyn banyosu var. Bu odanın da oldukça ferah, güzel bir oda. Gerçekten biz çok beğendik bu evi. Klima tesisatlarının hepsi duvar içinden geçirilmiş. Herhangi bir kırım döküm işlemi olmayacak. Tavan aydınlatmalarına gelirsek bir havuz yapılmış. Bu havuzun içine led döşenmiş ve spotlarla da böyle o kenarlar süslenerek devam etmiş. Duvarda güzel aplikler var. Avizelerimiz çok tatlı, çok güzel. Bunları da söyleyelim detay olarak. Kapılarımızın hepsi lake boyalı kapı. Yani bunlar da normal hazır kapı değil. Malzeme iyi malzeme olduğunu bir kez daha söylüyorum size. Evet. Villamızın üst kattaki ikinci odasına geçelim. Alt kattaki odanın birebir aynısı diyebiliriz. 18-19 metrekare büyüklüğünde bir odamız var. Burada bir balkonumuz var. Şu balkonu da göstereyim size. Arka tarafa doğru bakan balkon. Evet. Şimdi de üst kattaki diğer yatak odasına doğru ben geçtim. Emre de geldi. Evet. Burası da üçüncü yatak odamız üst kattaki. Yani toplamda dördüncü odamız. Burası da ön tarafa, havuz tarafına doğru bakıyor. Çok büyük camlar var yine içinde. Yine tavan aydınlatma sistemleri diğer odalarla birebir aynı. Biraz önceki ebeveyn odasından ve bu odadan bu balkona çıkışımız var. Yani hem arka balkonumuz var hem önde güzel bir balkonumuz var. Bu balkonlara çok ihtiyacınız yok. Daha önce de villalarımızı tanıtırken videolarda söylemiştik, bahsetmiştik. Çünkü bahçe alanımız çok büyük. O yüzden bunlara çok ihtiyaç kalmıyor. Ama yine de havalanmak için, böyle hava almak için falan buraya çıkabilirsiniz. Önümüz hemen liman yolu. Emre şöyle çevirelim kamerayı. Burası liman yolu. Buradan direkt devam ettiğiniz zaman Didim Marina'ya doğru gidiyorsunuz. Yani 3. Koy'a doğru gidiyorsunuz. Sol tarafa doğru gittiğinizde de Mavişehir sahiline doğru gidebiliyorsunuz. Güzel bir bölge. Yeri çok güzel. Yüksekte bir bölgeyiz. Evet, Didim Hisar Mahallesi'ndeki 4+1 akıllı sistemli bu güzel, bu büyük villanın fiyatı 10 milyon TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.